Kanka.
Nasıl ya abi?
Ya
Piyon düz gidiyor.
Piyonlar şu şah değil mi? E'deki şah.
Aynen.
Evet.
Tamam.
Vezir taçlı olan çok taçlı olan.
Her yere gider.
Oyun gösteriyor zaten ya nereye gideceğini.
Başlıyorum. Başlıyorum ortağım.
Başla hadi başla Tatava'ya.
Tak.
Çat.
Güzel.
Kapattınız mı şeyi?
Öngörüyü kapatın o zaman.
Mami kapattın mı?
Evet.
Ortağım bak piyonunu çekmezsen oradan piyonunu yiyorum.
Çağrı bir şey isteyeceğim.
Evet.
Bir en yukarı, şu yukarıda şey var.
Hangisi vezirdi lan bunun?
En yukarıya çık.
Evet.
Hoparlörün bir sonunda bir tuş var, ona bassana. En yukarıda, en yukarıda. Sağa git.
Panelde abi.
Bir sol, bir sol, bir sol, iki sol, bir sol. Heh, Tamam.
aynen.
Ha.
Burada da benim gibi beyaz şeyi var ya.
Atını yiyeceğim bak ortağım.
Bo 3 mü? Bo 3 mü bu arada? Tek mi Bo 3 mü?
<laughs> Bo 3.
Tek maç olur.
Bo 3 mü tek mi bu? Tektir ya.
Tek tek gösteri maçı.
Gösteri maçı zaten.
Tamam maçı da biri sunsun o zaman. Gugu maçı da sen sun kanka.
Vezir E4'e.
Değil F4 F3'te.
Salladım dur bak şimdi bakıyorum.
F3.
Ortağım sıkıntıya girdi. Son 30 saniyen kanka.
Ben sıkıntıya girmem.
<laughs> Allah Allah. Aha hiç beklenmedik bir yerden piyon çıkarttı.
Samet Yılmaz, Piyon B6'ya.
Bu arada toplam sürenizden azalıyor ha 2,5 dakika.
Samet'ten güzel bir Saragossa açılışı geldi.
Yani?
Yani o biterse oyun biter.
Çağrı Ergün. At G3'e.
Oyun abi öyle oyun süreye bak sağda.
Aynen en çok puan toplayan süre biterse. Neydi? Kale 5 puan mıydı? At 3 puandı. Fil de 3'tü galiba.
Oğlum bu süre biterse ne olacak?
Puana göre işte en çok yiyen puan topluyor.
Kaybediyorsun kanka.
Atlar mesela 3 puandı sanırım.
O ayarlanmadı o yüzden biter yani. Ona göre.
Oğlum bu süre bitecek.
Tamam oğlum kaybediyor işte biten.
Kaybeden ölüyor.
Şah!
Woo! Hamleye bak.
Kaçarım oradan. Keşke o piyon olmasaydı.
Şak.
Yesene onu.
<laughs> Yemiyor ki.
Evet Samet düşünüyor.
Şahmet! <laughs> Şahmet.
Oğlum satranç sessiz oynanıyor lan bu arada.
Çok konuşuyor bu orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs>
Samet.
Kudurdu Kamil. Şahmet!
Şahmet ne?
Şahmet.
<laughs>
Şahmet.
Eşya olmadı mı? Yok.
Süren bitiyor kanka.
Bitmez.
Kanka tek gideceğin yer var bir de piyon.
Piyonla yok.
Evet, tek gideceğin yer var.
Ya piyon ya at. Feda edeceksin.
Ne sikeyim.
Oy, Samet'ten güzel bir Sicilya savunması geldi.
Ha. Demek öyle oynadın orada.
Öyle oynadım.
O şekilde oynadım diyorsun ha?
Aynen.
Sefaköy savunması ne?
Oyna lan.
Dur lan, sakin ol.
Panik oldun değil mi?
At ya da fil gider ya abi.
Şahmet.
He şah.
Yanlış oynadım ya.
Oğlum.
Evet.
Aa, çok yanlış. Fili yiyebilir şu an Samet.
Kopya verme Gugu.
Pardon.
Oğlum kopya verme.
Pardon.
End turn diyeceksin kanka her hareketten sonra.
He. End turn.
Son 40 saniye.
Ne yaptı lan?
Fili. Aha.
What the fuck amına koyayım. Ne yapıyor lan bu?
3 saniye kazandın lan.
Şahmet.
Oğlum rezil.
Şahmet.
Tava yapma hiç.
Sürprizciler şu an çok seviniyor.
<laughs> Şahmet. Rakı saldırısı geldi abi.
Rakı saldırısı.
Ortam sen alkolik mi bu at? <laughs> Niye oraya gitti? Aha!
Oy.
Oyna lan piçke.
Vay orospu, bak bak planlara bak, neler neler yap düşünüyor şu an.
<laughs>
10 saniye kaldı ha Samet.
Yemez sana.
Kanka Şahmet.
He he şah.
Hızlı oynaman lazım. 8.
Şahtasın abi.
Samet 5 saniye.
5 saniye çabuk.
Oğlum o süre ne?
Kanka 2 saniye.
Samet bitti süren.
Samet kaybetti abi.
Nasıl amına koyayım?
Game over.
Nasıl kaybetti
Dur dur.
Game over kanka.
ya? Böyle oyun mu oynanır oğlum?
Oğlum bu ne? Süreyi kapatın ya.
Kanka kaybettin.
Tamam, nasıl kapanıyor süre amına koyayım?
Oradan sıfıra getir.
Hadi bak abi.
Maksimuma getir.
Onu sağa çek, sağa.
En sağa çek.
Sağa, en sağa çek.
Heh. Tamam.
Ulan bunu söylesenize ya.
Küldan Game'le orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Anal zeka yanıltmadı yazmış.
Ortağım geldin mi?
Remaç mı diyorum?
Evet.
Gel.
Mami öde.
Hala 3 saat yapmış.
Hayır oğlum ne öyle ama.
Bunu ödüyoruz mu? Yok ya.
Hayır.
Ödemiyorsun oğlum ya,
Nasıl ya?
Süre ayarlanmadı süre.
manyak mısın ya?
Puanımıza çöktüler. Çağrı yardım et.
Harbiden amına koyayım ya. Bunun ödenmesi lazım bu arada. İkinci maç çünkü. Bunu öngöreceklerdi.
Lan ne alakası, süre vardı adam.
Öngöreceklerdi amına koyayım bunu ya.
Ha, hadi lan oradan öyle.
Lan saniye en başında da vardı.
Oy Vezira. Çok agresif oynuyorsun.
Gecem. Gecem vezirini illa.
Mami Met dolandırdı arkadaşlar. Mami Bet.
Tamam.
Nuri Bet değil bu.
Nuribet, ben Nuribet çalışanıyım. Benlik bir durum yok.
Hayır. Mami Bet vermiyor paraları.
Oraya gelirse benim vezire tehdit oluşturuyor 2 round sonra.
Aynen Mami Met maymun atın yanına. Şu odun vuran maymundan.
<laughs>
<laughs>
Mami Bet. Ortağım.
Ortağım.
Riskli oyunlar oynuyorsun. Bilmiyorum farkında mısın?
Bir sigara. Gerim.
Ortağım atlarla oynuyor. <laughs> Geçen bunu oynadık 2 sene önce falan. Ortağım dedi ki, kaleleri dedi oynatmam dedi. Bu neydi ortağım?
<laughs> Niye?
Vezirini yiyecek.
<laughs>
Sen vezirimi yemek mi istedin kanka?
Hayda.
Versene onu bana.
<laughs>
Yalnız güzel hamle ha.
Çok düşünülmüş bir hamle. <laughs> Çok düşünülmüş, ince elenmiş, sık dokunmuş bir hamle.
Kara bir piyano da iki tane.
3 saate de bitirir bu orospu bak ben size söyleyeyim. Bu 3 saatin sonunda da lose alırsa artık amına koyayım yani. Onu insanlara nasıl açıklayacağız? Kritik hamlesini yapıyor şu anda ortağım.
Bir
Kanka hadi satranç mı oynuyoruz ya? <laughs>
<laughs>
Bunda dem öyle bir cümlesi yok muydu ya bunun da amına koyayım? <laughs> Bunun da vardı öyle bir cümlesi diye hatırlıyorum.
<laughs>
Be orospu. Sen onu oradan çıkarttın. Ne yapmaya çalıştın? Senin ne yapmaya çalıştığını cümle alem biliyor.
Ha,
Fili oyuna sokmak istiyor.
biraz atarlı oyunu ortağım ya.
Alem biliyor. Kurallarım var. Yalan söyleyemem.
Alemin keyfi yerinde.
Senden soğuduğumu. Dur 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 dur. Benim atlar artık devreye girmeli mi diye düşünüyorum da.
Tabii.
Bu giremiyor. Tak tak yapıyor bu. Şuradan şunun kalesini alayım ya.
<laughs> Bu düşündürtüyor harbiden.
<laughs>
Evet, ilginç bir maç oluyor.
Ortağımdan bir tuborgluk hamle geliyor.
Hiç ne yapıyor ya? Hiç.
Satrancı iyi oynayan iyi yalan söylermiş.
Satıcı iyi yalan söylenmiş.
Tabii.
Siz daha önce Real'de oynadınız mı Samet'le karşılıklı satranç?
Eyvallah ortağım. <laughs>
<laughs>
Aa!
Havaya gitti soru ama.
Ulan büyük oyunu göremedik ya.
Ne gitti giden ne oldu?
Giden günlerim oldu.
İki tane fil.
Bana bakmadı. Telef olmadı hala. Geri gelmeden giderim yalnızlığa.
Oyna. Bu nasıl bir hamle?
<laughs> Hamlelerimizle yorduk. Aha.
Ha?
Biri bizi host atmıştı lan az önce. Kim hostlamıştı?
Berat da hoş geldin.
<laughs>
Onu okuduk.
Hoş geldiniz aynen.
Ha, KTSN 250 kişiyle bizi hostlamıştı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Eyvallah. Düşlerim yalnızlığa.
Çağrı.
Şehmet.
Oynadınız mı kanka Real'de hiç Samet'le?
Yok kanka, hiç oynamadık.
Peki.
Şahmet.
Abi iki hamlede mat olurmuş.
<laughs> Ortağımdan garip bir savunma sanatı geldi. Teşekkürler, teşekkürler. Allah Allah.
Niye Samet?
Aha. İşte bunu yapmayacaktın.
Kızdın mı?
Sen A.